Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle bir 3 kilometrelik bir uzun yola gideceğiz arkadaşlar. Ben şöyle bir kamerayı alayım. Şöyle de görüntüsü kötü gelmesin diye şöyle yapayım. Arkadaşlar şöyle kısa bir kameraman arkadaşımızla bisikleti bu. Benim de pek gösteremeyeceğim ama olsun. Kaç kilometre kanka? Arkadaşlar bir 5 kilometrelik uzun yola gideceğiz. Hiç daha önce bir uzun yol yapmadım açıkçası bisikletle. Turhal'da oturan varsa, yani Turhal Tokat'ta oturan varsa Çivril'e gideceğiz. Bilen vardır İlla ki. Yolumuz başlangıcı şöyle. Ve bu yolu ben araba sürerek de gitmek istiyorum. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayınız. Şöyle ben etrafı göstereyim biraz. Böyle doğa. <laughs> Şöyle Emirhan Efendimiz. Tabi biraz bisikletle gideceğimiz için biraz yorulabiliriz arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz öncelikle yemeğimizi yedik ve şöyle iki tane su aldık. Biri kameraman, biri benim. Yani ben de çekeceğim, kameraman da çekecek. Şöyle ben size biraz şöyle bisikleti göstereceğim. Şöyle bir şey pek gösteremeyeceğim ama olsun. Güzel bir yol olması dileğiyle ileride yokuşlar var. Daha önce arabayla gittim. Sen de biraz hızlı gel. Daha önce ben arabayla gittim ama Allah bir araba da geliyor. Biraz yokuşlu yolumuz var. Orada tıkanacağız mı? Tıkanmayacağız mı? O da belli değil. Ben bu arada telefon kamerasıyla çekiyorum arkadaşlar. İnşallah seste, görüntüde bir sorun yoktur. Dileğiyle biraz da nefes nefeseyim. Zaten farkındasınızdır. Daha böyle vlog tarzı. Ha? Ha. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle vlog tarzı videolar istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayınız. 200 aboneye çok az kaldı. Bir 20-21 abone falan kaldı. Şöyle biraz da yolu göstereyim ben size. Tavuk efendi. Tavuk! Yolumuz bu şekilde. Biraz sonra aksiyon dolu dakikalar bizde. Arkadaşlar şimdi şuradan bir dönemeç var. Ondan sonra bir bu tarafa doğru dönemeç var. Ondan sonra yokuş çıkacağız. O zaman büyük ihtimalle nefesimiz falan bayağı gidecek. Çünkü yokuş gerçekten şey. Bir de Emirhan'ın bisikletinde vites yok. Yani var ama çalışmıyor. Benimki ne vitesli ama. Yani ben yine her şekilde çıkabilirim ama bu beyefendimiz çıkamayacak herhalde. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurun ve Emirhan çıkacak mı çıkmayacak mı? Onu bir yazın yorumlara. Sence çıkabilecek misin?
Seyirci benden yana olacak.
Sence çıkabilecek misin Emirhan? Bir de ben çıkamıyormuşum. Ha?
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla böyle vlog tarzı video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da dediğim gibi Emirhan çıkabilir mi? Çıkamaz mı? Onu bir yazın. Sonra bir sular kontrol et.
Hızlan lan.
Hani ananı sikim arabaydı. Pardon, kusura bakmayın. Hoparlörde olan arkadaşlarımız. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Yeşillik vesaire.
Allah.
İnşallah telefonun da şarjı bitmez. Ben biraz bir su içeceğim. İnşallah dalaklanmayız. Dileğiyle. Şöyle ben size yolu göstereyim. O esnada da biraz su içeyim. Onun çallıktan bir ses geldi ha.
Araba geliyor.
Arkadaşlar bir de burası yani normal yol olduğu için hızlı geliyor arabalar. O yüzden biraz da dikkatli sürmemiz gerekiyor. Bir kaza vesaire olması için. Çünkü ben bir kere burada da araba kazası geçirdim arkadaşlar. Tabii karşı tarafın suçuydu fakat ben de oldu. <laughs> Gelen geçen de bize bakıyor, ne yapıyor bunlar falan diye. Yeşili seviyoruz. Şöyle. Pek de şeyden gitmeyeyim. Yanlardan gitmeyeyim tabi. Çünkü diken bir batarsa. Lan bir de burada kaldığımızı düşünsene. He mi?
Yokuş aşağı bir bok.
Kanka şey patlasa ne olacak? Tekerlek.
Sürüneceğiz oğlum.
Araba var zaten de. Her şekilde yol yardım çağırabiliriz yani. Diye umuyorum. Şey de tam kapatamadım ya suyu.
Nasıl?
<laughs> Suyu kapatamadım. Bunlar arkadaşlar bisiklete gittiğimiz için biraz böyle yavaş.
Köpek geliyor lan, kaç lan kaç.
Yemin et.
Lan. Lan bak nasıl koşuyor lan.
Suya suya.
Gel lan gel gel.
Emre Allah belanı vermesin değil mi? Emre suya al hele. Suya kanka. Şimdi arkadaşlar dediğim yola geldik. O değil de köpek falan gelmiyor değil mi? Vallahi şurada da bir emiciler var. Bir tarafta. Gerçi pek de bir şey olmaz. Yes. Şimdi ben size o yokuşu göstereyim arkadaşlar. Biraz dalaklandık gibi. Ama yine iyiyiz. Bir sıkıntımız yok. Traktör emiciler.
Arkadaşlar şöyle orası bir yokuş var. Kamerayı şöyle zoom yaptım. Görün diye. Ama yollar güzel ama bunu araba tarzıyla daha hızlı olduğu için daha çok zevk alırsınız. Belki hani yavaş gittiğimiz için zevk alamıyorsunuzdur belki ama bir dediğim gibi 3-5 kilometre yol gidiyoruz. İlk defa böyle o kadar uzun yol gidiyorum yani. Pek öyle şehir içinde falan dolaşırım bisikletle ben. Çok da yol yapmam. Kadın şoförler her yerde. He. Biraz da sen çek lan, elim yoruldu benim. Devam. Bir şey bir şey. Ne oldu? Hani? He? Ne oldu? Ne diyor? Arkadaşlar şu dediğim yokuş tam şuradaki, tabi kameradan görünüyor bilmiyorum ama şu beyaz aracın çıktığı yer. Kameraman yola çek, ben çekme. Şu beyaz aracın olduğu yerde güzel bir yokuş var. Orada salaklanacağız. Biraz da köpek sesi geliyor.
Önüme geç, araba geliyor.
İnşallah sıçmayız elimize.
Kaç oğlum, bağlı değil ha.
Oğlum sen hiç kameramanlık bilmiyor ki. Köpeği falan çek. Çok ön falan da kaldırmayacağım arkadaşlar. O aksiyona gerek yok çünkü. Çünkü neden? Orada araba gelmiyor. Salaklanırsa sıçtık. Burada kalırız yani. O yüzden pek bir şey yapmayacağım aksiyon olarak. Geri gelmemizde çekmeyeceğim. Neden? Video pek uzun olur çünkü. Ama bunu araba versiyonunda çok güzel iş çıkaracağıma inanıyorum. Şu anda
Bence geri gelirken çekse daha iyi çünkü hızlı gidiyor.
yok yok yok. Burası iyice. Şu beyaz Toros'un gittiği yerde. Şimdi arkadaşlar ben alayım kamerayı şöyle. Şimdi asıl yere geldik. Tabii size kameradan biraz uzak gözüküyor olabilir. Ama şöyle de bir yırmağımız var. La dayı. Dayı da bize bakıyor. Şş, dayıya selam gönder diye miydik la? La dayı. Öf öf, şurada beyaz tofaşımız var. Adam hala bize bakıyor. Şöyle de adamı gösteriyor, şu Toros'un orada beyaz. Şimdi arkadaşlar burada biz tek kelimeyle sıçtık. Çünkü burası yüksek bir yokuş. Yani araba sürdüğümden dolayı söylüyorum yani. Araba güzel çıkartıyor ama biz burada tıkanabiliriz. Şuradan da beyaz bir, beyaz ne ya? Kırmızı bir Türk bayrağımız var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Nefes nefese kaldım.
O mahallede orada su içiyor. Hoş, biraz etrafı göstereyim, bir de bisikleti göstereyim durmuşken. Bisiklet bu şekilde arkadaşlar. Kendisi bir dağ bisiklettir. Aynı zamanda. Önde şöyle bir Türk bayrağı. Bisikletimiz şu şekildedir. Hadi lan gelsene. Şöyle zoom yapayım, pardon. Sen ne yapıyorsun orada ya? Gelsin ya. Traktörden korksak yola gitmez kardeş. Sıfır sıkıntı. Arkadaşlar şöyle bisiklete bineyim ben. Lan bundan sonra gelene selam gönder dayı diyek mi lan? Eğlenceli olur. Arkadaşlar biraz da bu vlog ilk vlogumuz olduğu için kanalımızda biraz amatör çekim olabilir. Kusura bakmayın, bir de bisiklet sürüyoruz yani. Bir de şey yani aksiyon kamerası falan değil, biz sabitlesek sıkıntı yok. Ön falan her şeyi yaparız da. İkimiz de bisiklet sürdüğümüz için sıkıntı. Şu anda yokuşu tırmanıyoruz arkadaşlar. Dayı! Yani arabalar vızır vızır geçiyor. Ama biz burada eşek gibi sürünüyoruz arkadaşlar. Biz şuradan bir yokuşları geçelim arkadaşlar. Videoya geri gelelim. Çünkü biraz hızlanalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bayağı bir gittik. Hala da gitmeye devam ediyoruz. Emirhan öldü ölecek. Dalaklandı bayağı bir. Biz hala gidiyor ama iki tane demce geliyor. Oy. Oy. Biraz dalaklandık ama olsun. Sizin için değer arkadaşlar. Tabi bu arabayla daha güzel olacak. Gel lan. Dalaklandı arkadaşlar. Ben biliyordum gelemeyeceğini. İddiaya girdik tabi, parasına değil de. Senin de araba geliyor. Şuna bir selam ver bakalım. Lan dayı! Şu manzaraya ama bakar mısın ya? Şöyle bir tane fotoğraf alalım. Emrah burada bitirsek mi? Ha? Ah. Arkadaşlar en fazla bir 5 dakika yolumuz var. Zaten şu ilerideki şöyle göstereyim. Zoom yap. Allah. Zoom yapıyoruz diye bisikleti vuruyorduk. Şöyle arkadaşlar. Bir odakla canım benim. Odaklamıyor. Odakladım bilmiyorum ama ben de odakladı arkadaşlar. Şöyle İlerideki ileride. Yani oraya geçiyor. Burada da bir şey. Kusura bakmayın, profesyonel bir kameramanımız olmadığı için bu şekilde çekiyoruz. Görüntüde sıkıntı falan olduysa maruz görün arkadaşlar. Zaten o editte belli olur. Edit yapacağım mı pek belli de değil de. Bu arada arkadaşlar koronavirüsünden dolayı ellerinizi temiz tutun. Sokağa pek çıkmayın derken aleykümselam. Şurada bir köpek var. Buyur abi. Bir şey olmaz bize. Kolay gelsin. Böyle şeyler güzel. Tabii köpek siker tepemize. <laughs> Ayrı bir konu. Arkadaşlar köye geldik sayılır. Yukarıda virüs varmış. Bir korona oluyor muydu burada ya? Emren? Direkt mi kanka burada? He? Bayağı dalaklandı çünkü arkadaşlar. Arabayla böyle bir şey olmadığı için. Bitirelim mi? He? Heh. Şimdi arkadaşlar bisiklete getir kanka. Şöyle. Bisiklete indim. Onun ayakça var mıydı? He? Sen şu iki bisiklet tut o zaman. Ben şöyle önden çekim yapacağım. Gel buraya. Heh. Kanka sen buradan gel buraya. Tut burada. Ben şöyle önden çekim yapacağım. Heh. Şimdi arkadaşlar bayağı geldik aslında. Şu ilerisi köy ama bayağı dalaklandık. Bir de bisiklet, daha bisiklet olduğu için pek çıkamadı. Şöyle olduk. Şu Türk bayrağını düzeltelim. Arkadaşlar dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Görüşürüz başka bir videoda. Sağlıcakla kalın. Virüsten kendinizi korumayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.